Merhaba, ben Yücelen Hastanesi'nden Doktor Bülent, kardiyoloji uzmanıyım. Ee, hangi has-, gö-, hastalar göğüs ağrısıyla, e, hastaneye başvurmalı? Şimdi göğüs ağrıları, e, kalp kökenli olabilir, kalp dışı nedenler, e, olabilir. Kalbe işaret eden göğüs ağrısı daha çok eforla gelen, sol kola vuran, göğüste baskı tarzı, tarzındaki göğüs ağrılar. Bunları önemsememiz gerekiyor. Ee, hastanın risk faktörleri çok önemli. Eğer ki tansiyon hastasıysa, şeker hastasıysa, kolesterol sorunu varsa, e, aile öyküsü varsa, sigara içiyorsa bunlar risk faktörleri. Bu tarz risk, risk faktörleri çok olan hastalarda göğüs ağ-, söylediğim tarzda göğüs ağrısı olursa bunu önemsemek lazım ve hastaneye mutlaka başvurmak lazım. E, kalp kökenli göğüs ağrıları, yani angina pectoris dediğimiz göğüs ağrısının özelliği dediğim gibi eforla gelmesi ve, e, beş on dakika gibi bir sürede, e, geçmesi hasta istirahate geçtiğinde. E, diğer yandan bu tarz bir ağrı çok uzun sürerse, yirmi dakika, yarım saat kadar sürerse bu bir enfarktüs belirtisi olabilir. O zaman gece bile olsa acile başvurması gerekir. Ee, kalp dışı da birçok göğüs ağrısı, e, nedenleri var. İşte kas ağrıları olabilir, mide, e, rahatsızlıkları kalp ağrısını taklit edebilir. E, boyunla ilgili sorunlar, e, kalp ağrısını taklit edebilir. Ama bunları ayırt etmek için de yine hastaneye başvurup buna göre uygun tetkiklerin yapılması gerekiyor. Tetkiklerde genelde işte ekoyla bakıyoruz, E K G çekiyoruz, efor testi yapıyoruz hastalarımıza ve bu şekilde ayrıca, e, tanıya, tanıya gidiyoruz. Koroner damar tıkanıklığı düşünüyorsak o zaman koroner anjiyografi ile tanıyı kesinleştiriyoruz.